Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Musab. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte hem XDS oynayacağız hem de başka bir oyun oynayacağız. Bunların hepsi 5'te bitecek.
Evet.
Kuzenim de Çınar. <laughs>
Evet. Yorum atıp öbür oynadığımızda ne oynayacağımızı karar verin.
Evet. Evet.
Daha yeni açtık bu kanalı. Yani kuzenim açtı.
Evet. Ben açtım. Bir tane videoda var. Onu seyredebilirsiniz kanaldan.
Hadi kanala devam.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk sayısa başlıyoruz. Hadi başlayalım.
O ben O'yum, o X.
Evet arkadaşlar. Hiçbir şey var.
Şu an beraber.
Evet. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz, evet. Evet arkadaşlar, gene berabere. <laughs> Arkadaşlar ses gelirse bir şey olmaz. Ses gelebilir arkadaşlar.
Şu an 1-0.
1-0 ben yeniyorum arkadaşlar.
2-0.
2-0 aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3-0 oldu.
3-0.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın, bir de beğeni atın.
Beraber şu an.
Beraber. Şu anda normalde 2-0 yani. Arkadaşlar da beni yenecekti. Evet. Evet, gene hiçbir şey olmadı.
Şu an 3-0 durum.
Evet arkadaşlar, 3-0. O 2-1 oldu.
2-1 mi? 3-1.
3-1 işte, pardon, ben 2-1 oldum bir an. 4-1 oldu.
Şu an
<laughs> Üzgün. Evet, başladım. Evet arkadaşlar, gene ses gelebilir.
80'ler. Evet arkadaşlar, berabere.
Evet.
Evet arkadaşlar, yani ben şaşırdım.
4-2.
4-2.
Geriden geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla ikisini de bastım.
Enayilik yaptım.
<laughs> Beraber oldu.
Yine beraber 4-2 durum.
Ben bir sayı alırsam kazanıyorum.
Ama ağlatacağım için o sayıyı alamayacak.
O sayıyı alırım. <laughs> Evet, şu an Çınar üzgün.
Şimdi 5 olduğu için kaybettik. Yani ben kaybettim, o kazandı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Sıradaki oyunumuz bu.
Bu.
Bas.
İki kişi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi ben maviyim, o kırmızı. Bu sefer ağlatacağım çünkü bunda daha iyiyim ben.
Evet arkadaşlar, daha iyiyim diyor. Şimdi kendi kalesine gol atarsa şaşırmayın.
Evet, ağlattım. Burada şey olsun. Neydi? 10'a kadar olsun. Çünkü bu direkt gol oluyor.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Vuramazsın büyük ihtimalle çünkü senin tarafında değil.
Evet arkadaşlar, 2-1 oldu.
İki golü de kendi kaleme attım.
Evet arkadaşlar.
De iyi olacaktım. Şu an benim şey oynamıyor.
<laughs> Lan gitmedi benimkisi de bir an.
Bunun taktiği kalede durmak, tek yapmak.
Evet arkadaşlar. Dediği şeyi uyguluyoruz şu anda.
Şimdi bak, biz böyle bir şeye varamayacağımız için bence sen böyle yapma, ben böyle yapayım.
<laughs>
Çok mantıklı değil mi?
Tamam hadi.
Ne dedim ben?
Evet arkadaşlar.
En mantıklı şey bu.
Evet, kendi kaleme 3'tür.
Bu oyunu oynamak istiyorsanız yok. 2'dir atıyorsun. O golü ben kendim attım. Bu arada direkten şey yaptı. Şimdi 10 daha 7 tane var.
Onun ben kendi kalemi gol.
Kendi kalesine atıp sen galiba İsmail Chips.
İsmail.
İsmail Chips aslında iyi bir oyuncu.
İsmail Çip.
Çünkü zaten şu ana göre
Evet arkadaşlar, yorum. Evet arkadaşlar, 1-0.
şu an 1. Bunu 3 kere tekrarlarız. 15 kere olmuş oluyor. 10 dedim ama.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol. Evet arkadaşlar, siz hangi takımlısınız yoruma yazın.
20 kere arkadaşlar demeyi bırakırsa daha yazabilirsiniz.
Mesela <laughs> evet, ben Galatasaraylıyım. Sen ne şeysin?
Galatasaray.
Evet arkadaşlar. Galatasaraylılar yoruma. Ama diğer sizde yorum.
Fenerlere sokayım.
<laughs> Fenerler de yazsın yani. Yazın yani siz de hangi takımlısınız diye.
Evet. Şu an kendi kalesine atıyor İsmail. İsmail. İsmimiz İsmail.
Küfür etmek yok.
Ay, yanlışlıkla ettim, yanlışlıkla.
<laughs>
Yanlışlıkla yanlış ettim.
Na.
Şu an ağlıyor.
Bir şey olmaz ya.
Ersin.
<laughs> İnşallah.
Ersin üzgün.
İnşallah. Beşiktaş'taki Ersin üzgün gibi ben de üzgün oldum.
Ersin üzgün.
Oo, çok iyi bir gol. Icardi'den.
Çok iyi dedi. Boş kale atıyor. Onun çok iyisi bu. Acaba güzeli nasıl?
Icardi.
Kötüsü nasıl acaba?
Evet arkadaşlar, futboldan gelmişken sizin en sevdiğiniz futbolcu kim onu da yazın. Takımınızı yazın. <laughs> Şey de yazın.
Anasını da yazın, avradını da yazın.
<laughs> Evet, ne diyorsun?
Adını yazın yani. Hangi şeydi? Neydi? Ülkesi falan. Mesela Muslera. Onun şey Uruguaylı mesela.
Uruguaylı.
Mesela Messi Arjantin.
Evet. Evet arkadaşlar.
Tek bildiğim şeyler bunlar.
Şu anda benim üzgün olduğum şey yok.
Şu an Ersin üzgün. Gol yiyecek.
Muslera 2024'te gidiyor.
Hadi canım.
Öyle biliyordum. Öyle gidiyor galiba. İnşallah sözleşmeyi uzatırlar. <laughs> Ama uzatacaklar gibi.
Bunu izleyen
4-4 oldu arkadaşlar.
şu an hiçbir enayi bunu izlemediği için boşa oyun oynuyoruz burada.
Arkadaş.
Bir dakika, aa, bu kazandı şu an.
S'den. Evet arkadaşlar.
Boş konuşa konuşa. Şimdi 1-1 oldu.
Evet arkadaşlar. Bu son oyun bence. Yoksa 3'te mi bitsin?
Tamam, 2'de bitsin ya da.
3'te mi bitsin? 2'de bitsin evet ya.
Bence 2'de bitsin direkt.
Evet 2'de bitsin.
Şimdi
Evet arkadaşlar, burada bir sürü oyun var. İstediğiniz oyunu söyleyin, oynarız. Siz bana söylersiniz, ben yüklerim, oynarım.
yani bir tek şey yok. Tic Tac Toe yok yani X-Oyuz. FIFA falan da var.
FIFA var. Nedir adı?
Bir sürü oyun var.
Minecraft var. Roblox var.
Roblox var. Yani istediğiniz zaman oynarız yani. Ama bir oyun seçin ve ona göre yapalım.
Evet. Yorum İsterseniz söylersiniz, ben yüklerim. Yüklerim, oynarız birlikte.
İlk oyunda o beni yenmişti. Sonra ben onu yeneceğim büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü bak benimki daha fazla.
4 3-2 ama dönebilir.
At. At.
Evet arkadaşlar, zaten çok videom olmadı. 2 abone gelse bile yaparım. Bir önceki şeye nedir adı?
Evet arkadaşlar, şu anda 3-3, 5 olan kazanıyor.
4-3 şu an benim kaybetmemem lazım.
4-3. Yoksa arkadaş gidecek.
Hayır. Şu an bu oynadığımız tablet birazcık şeyli yani
Kasıyor.
kasıyor değil aga. Oynamıyor ben ne kadar şey yapsam da.
<laughs> Benimkisi de bazenleri gitmiyor yani.
Parmağımla oynatıyoruz. 2 saat boyunca parmağını tutman gerekiyor yoksa bütün goller.
Evet arkadaşlar, şimdi gol yiyeceğim diye korkuyorum.
Şimdi ağlasın boyunca. Gol yiyordum lan.
<laughs> Aa, 4-4 oldu.
Şu an 4-4.
Çok heyecanlı arkadaşlar. Az, hayır hayır hayır.
Kendi kalesine.
Hayır hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu ben kazandım. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız o evet, bugünkü beğenimize 10 like, 10 like gelirse istediğiniz oyunu oynayacağız.
Yorum like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.